Su tüketim miktarınızı eğer susuzlukla, çarpıntıyla, tansiyonla gerçekten ciddi bir şekilde takip edemiyorsanız idrar rengiyle takip edebileceğinizi biliyor muydunuz? İdrar renginiz vücudunuzdaki su miktarı hakkında çok ciddi fikir verir. İdrar rengine göre ne ifade ediyor? Bu videomuzda bunu anlatacağız. İdrarımıza rengini veren madde aslında çok ilginçtir. Vücudumuzdaki kan hücrelerinin yıkım ürünüdür. Vücudumuzdaki kan hücreleri yıkıldığında ortaya çıkan ürokrom maddesi idrar yollarına atılır. Yani ürokrom maddesi idrara rengini veren temel bileşendir. Suyu az içtiğinizde idrar renginize giden ürokrom maddesinin yoğunluğu artacak ve idrarınızın rengi turuncuya doğru kayacaktır. Yani idrar renginiz turuncuya, koyu turuncuya doğru kayıyorsa muhtemelen suyu çok az içiyorsunuz demektir. Normal idrarın rengi saman sarısı rengindedir. Açık sarıdır. Açık sarı idrar rengi en sağlıklı renktir. Açık sarı saman rengisi rengi vücudunuzdaki idrarla ilgili, suyla ilgili, idrara ürokrom maddesinin atılması ile ilgili tüm yolların düzenli bir şekilde çalıştığını ve içtiğiniz su miktarının yeterli olduğunu söyler. Eğer gün içerisindeki su tüketim miktarınız 4-5 litrenin üzerine çıkıyorsa bu zamanda idrarın rengi ciddi bir şekilde suya yakın hale gelir. Transparan hale gelir. İdrarınızın rengi çok açık sarı ya da neredeyse suya yakın bir renkte ise o zaman için çok fazla su içmişsiniz demektir. Hatta diabetes insipidus adını verdiğimiz hastalıkta ADH hormon seviyesi azalır. Bu hormonun yokluğunda vücuttan çok ciddi bir şekilde sıvı kaybı olur, idrar kaybı olur. Bu hastalardaki idrar rengi neredeyse su gibidir. Eğer idrarınızın rengi çok açıksa, suya yakınsa suyu fazla içiyorsunuz demektir. Saman sarısı renginde ise o zaman için idrarınızın rengi ideal ve içtiğiniz su miktarı uygun demektir. Eğer çok az su içiyorsanız o zaman idrar renginiz koyulaşacak, turuncuya doğru kayacaktır. İdrar renginizi kontrol edin. Sifonu çekmeden önceki renk içtiğiniz su miktarı hakkında çok fazla şey söylüyor demektir. İdrar rengi eşittir su tüketim miktarınızı ayarlayın demektir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.